Evet, şimdi Rüya'nın oynatmayı en sevdiği ama oynamayı pek sevmediği bir oyun oynayacağız.
Ya.
Çeşitli şeyler var. Rüya'nın gözlerini kapatacağız ve onları yedireceğiz ve Rüya da bilecek. Gördüğünüz gibi inanılmaz birbirinden bağlantısız saçma sapan şeyler var.
Ya istemiyorum. Annem başlasın.
Hayır, önce sen başlayacaksın.
Hayır, sen başlayacaksın.
Zeytin var. Üzüm var. Turşu var. Evet, yemek istiyorsan sana da yedireceğiz. Burada karışık kuru yemiş var. Badem, fındık, kaju, ceviz. Bunlardan birisi denk gelecek. Sonra pirinç patlaklı, uf benim en sevdiğim çikolatalardan var.
Ya sevmedim benim.
Ve de bonibon var. Sen o çikolatadan yedin mi hiç? Ben yemedim diye hatırlıyorum. Ondan da bakalım.
Abi bir kere tattırmıştın.
Tamam, o zaman şimdi önce gözlerini bağlayalım.
Ya.
Ay hadi hadi hadi.
<laughs>
Birazcık kalın oldu. Bir saniye sen. Tamam, şöyle öne doğru gel.
Ya hiçbir şey görmüyorum ya.
Evet, şimdi görüp görmediğini kontrol edeceğim. Bana doğru bak.
Bak.
Evet, burnun da kapanmış. <laughs> Gerçekten komik görünüyorsun. Evet, burnunu biraz açtık. Rüzgar çok komik gitti.
Cidden, cidden billahi de görmüyorum.
Hiçbir şey görmüyorsun değil mi şu anda?
Evet.
Tamam, o zaman başlıyorum.
Ya.
Şu anda ne yiyeceğine dair en ufak bir fikrin yok. Aç ağzını ama elini gözünden çek. Evet. Bakalım bunu bilebilecek misin?
Karı.
Evet doğru, kaju. Onu bitir. Ağzından çıkartmak yok. Gözlerini açmak da yok şu anda. Bakalım bir sonraki şeyine birazcık kafanı kaldır. Göreyim, surat ifadeni merak ediyorum. Evet, hadi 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 hızlı ye. Hızlı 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 hızlı. Evet, bitti mi anneciğim o?
Ya.
Şimdi yenisi geliyor. Evet, hayır, gözlerine dokunma ve lütfen kafanı kaldır. Ben nasıl yedireceğim yoksa sana, kaldır. Evet, yenisini veriyorum. Yut istersen ağzındakini. Bir yudum da su iç. Hadi sana bir güzellik yapayım. Al bir yudum su iç. Su burada. Al. <laughs> Gözünün görmediğini unuttum. Ben de uzattım. Bekliyorum almanı. Evet, şimdi devam ediyorum. Aç ağzını. Kafanı biraz kaldırırsan daha kolay sokacağım ağzına. Açtın mı? Evet, bakalım Rüya'nın bu konudaki fikri ne? Evet. <laughs> Şurayı şöyle azıcık kaldırmak istedim şöyle. Kafanı da azıcık kaldır. Görmüyorum senin suratını. Evet, bu verdiğim ne Rüyacığım? Ne?
Çikolata.
Evet. İçi pirinç patlaklı çikolatam. Evet, şimdi bir sonrakine geçiyorum. Ama gözlerine dokunmayacaksın. Tamam. Bundan veriyorum. Görüyor musun gibi hissediyorum. Yuttun mu ağzındakini? Tamam, yenisi geliyor o zaman. Aç ağzını. Yuttun mu?
Turşu.
<laughs> Evet. Çikolatadan sonra turşu. Ama açarsan bırakırım onu. Gerçekten bırakırım. Evet, Rüzgar'ın çok komiğine gitti gerçekten. Bence de çok komik. Al sana da bir çeşit bir şey verelim. Al bakalım.
Bana da yapın.
Tamam, sana veriyorum. Bitti mi ağzındaki?
Evet.
Geliyor. Bakalım bunu bilebilecek misin?
Fındık.
Evet, doğru. Yuttuysan eğer bir sonrakini veriyorum. Hazır mısın?
Yutmadım.
Hadi hızlı.
Tamam, yuttum.
Aç ağzını.
Zeytin.
Evet. <laughs> Ablanın zeytin yemesi sana neden bu kadar komik geldi acaba? Evet, şimdi devam ediyorum. Evet. Şimdi önce bundan dökeceğiz sanırım balon yapmak için.
Sıçtım başımdan.
Ve çocuklar oldukça heyecanlı.
Arkadaşlar boncukla patlatacağım. Dur.
Şimdi bununla böyle böyle yapıyoruz. Evet, sanırım tamam. Şimdi gel gelelim iş yapma. Bakalım olacak mı? Aa, oldu, hem de bir sürü oldu. Rüya çok güzel bunlar. Evet, Rüzgar da patlatıyor. Rüya başlıyorum. 1, 2, 3. Ay çok fazla oldu gerçekten. Çok beğendim ben bunu. Oo, bir sürü oldu Rüya. Bu çok güzel. Kafam baloncuk. Bundan sonra direkt banyoya girersen köpürebilirsin gerçekten. Hiç şampuanlamamıza gerek kalmayacak sanırım seni. Aa, içinde kalmış bu da. Aa, çok güzel oldu. Bir sürü baloncuğumuz. Aa, Rüya en çok bunda oldu bence. Bak orada arkanda bir sürü var.
Bakmadım, bakmadım, bakmadım.
Rüya şey yapsana ya. Ben küçükken çok yapardım öyle. Sen üfleyerek baloncukları yukarıda tutmaya çalış. Yukarıya doğru üfleyeceksin. Şimdi ben yukarıya doğru yapıyorum. Sen de yukarıya üfle. Havada bırakmaya çalışacağız baloncukları. Ay bir sürü evin içinde baloncuk oldu ya. Çok güzel. Rüzgar burada da. <laughs> Evet işte gördün mü?
Ya birazcık da ben yapayım.
Tamam olur al. Al bakalım. Dökmemen lazım ama onu, dikkatli olabilir misin? Evet, yere yapsaydın direkt <laughs> anneciğim, hepsi yere gitti. Yukarıya doğru üflersen böyle yukarıda kalır hepsi, biz de o sırada rüzgarla patlatırız.
Ay birazcık döküldü.
Nereye? Halıya mı? Neyse artık yapacak bir şey yok.
Hayır, halıya değil.